Evet, dünyada yaşıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi dünyaya gönderdi. Doğduk, büyüdük. Herkes bir şekilde yaşıyor. İnsanın başka bir ismi de, e, yaratılmış insanın başka bir ismi de nedir? YOLCU manasına gelmektedir, değil mi? Aslında biz bu dünyada yolcuyuz. Peki yolcu ne yapar? Yolcu yola çıktığı zaman ne yapar? Hazırlık yapar, değil mi? Pasaportunu hazırlar, para hazırlar, çamaşır hazırlar. Ne lazımsa yol esnasında gideceği yerde menzile gidecek ya, gideceği bir, bir menzil var. Oraya gideceği esna içerisinde bütün hazırlıklarını yapar. Hazırlığını yapar, pasaportunu hazırlar, parasını hazırlar, çamaşırını hazırlar. İşte biz de dünyada böyle bir insanız. Hazırlık yapmamız gerekiyor. Pasaportumuzu hazırlamamız gerekiyor. Pasaportumuz ne bizim? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Pasaportumuz bu. Bu olmadan gideceğimiz menzile giriş yok. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bileceğiz. Bunu bileceğiz. Yolcuyuz ama şunu söylememiz gerekiyor. Şunu belirtmemiz gerekiyor. Üzerimizde hiç yolculuk alametleri yok. Ne hikmetse. Üzerimizde hiç yolculuk alametleri yok. Yolcu böyle olur mu ya? Böyle böyle bitkin, bıkmış, namaz yok, sohbet yok, ilim meclisi yok, zikir yok. Böyle yolcu olur mu? Olmaz, değil mi? Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle diyor. Çok önemli bir hadis-i şerif. Bir ağacın altında gölgelenmek misali. Bir ağacın altında gölgelenip, hani güneşli bir hava düşünebiliriz. Bir ağacın altında gölgelenip yolumuza devam edeceğiz. Yoluma devam edeceğim diyor. İşte o güneşten gölgelenme, ağacın altında gölgelenme de bu dünya oluyor işte. Burada şu an biz gölgeleniyoruz. Burada durmayacağız ebedi. Devam gideceğiz. Burada gölgelenip devam gideceğiz. Yani bu dünyaya meyil etmememiz gerekiyor. Yolumuz devam edecek. Burada kalmayacağız. Bir de şu örnek de var. Şu örnek de güzel. E, doktora gidiyoruz ya da başka yerlere gidiyoruz. Bekleme odası var değil mi? Şu an bekleme odasında bekliyoruz. Hasan kulum gel dendiği zaman dünya işi bitmiş olacak. Ondan sonra devam. O bekleme odasında öyle nasıl bekliyor bazen? Bazen öyle hastalar var ki e, sağlık durumundaki e, son durumunu bilmek için orada bekliyor. Adam ızdırap içerisinde bekliyor değil mi? Biz de işte o şekilde beklememiz lazım burada. Böyle rahatlık, e, la rahate fid dünya. Müslüman için dünyada rahat yoktur. Dünyada rahatlık e, diğer iki tanrıcılar, üç tanrıcılar için vardır. Efendimiz ne diyor? Müslüman için la rahate fid dünya. Dünyada Müslümana rahat yoktur. Rahat nerededir Müslüman için? Ahirettedir inşallah. Rabbim inşallah orada rahata kavuşmayı cümlemize nasip eylesin.